Herkese merhabalar. İsmim Melis, C A D Teknik Destek ve Eğitim Mühendisiyim. Büyük Montajda Verimli Çalışma Teknikleri isimli video serimizin dördüncü başlığı olan Bileşen Türleri ve Unsur Ağacının Etkin Kullanımı videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle büyük montajlarda unsur ağacının etkisi, bileşen türleri nelerdir ve performans etkileri nelerdir birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle unsur ağacının kullanımında alt montajların kullanılmasının faydasından önceki videolarımda da bahsetmiştim. E, bunun sebeplerinden en temel olanı aslında montajlarda direkt yükleme e, biraz zaman aldığı için alt montajlar halinde yüklemenin çok daha verimli bir şekilde aslında ilerlemesi. E, neyi kastediyoruz burada? Büyük montaj e, işlemlerinde alt montaj unsurları derken. Örneğin burada birkaç alt montaj görüyorsunuz. E, bazı çalışma sistemlerinde şu şekilde ilerleyebiliyor firmalar. Montaj ve parçaların tamamı şeklinde. E, bu da dolayısıyla dosyanın açılırken çok yavaş açılmasına, bellekte yük yapmasına neden oluyor. Alt montajlarla çalıştığınız takdirde e, çok daha hızlı ilerleyebiliyorsunuz aslında. E, bu işlemi bileşen bazlı ve alt montaj bazlı nasıl ilerletebilirsiniz? Bir örnek göstereyim sizlere hemen. Şu şekilde iki alt montajımı seçiyorum gördüğünüz gibi ve diyorum ki yeni bir alt montaj oluştur. E, bunu parça bileşenleriyle de ilerletebilirsiniz bu arada. Çünkü hani unsur ağacında ne kadar az bileşen olursa o kadar sağlıklı ilerlersiniz. Ve ne kadar fazla grup olursa montajın açılma hızı da e, aynı şekilde daha da hızlanarak ilerleyecektir. E, bunun dışında unsur ağacının etkin kullanımı derken evet büyük ana montajı alt montajlara ayırma. Hani peki bunu bir mantıkla yapmalı mıyız derseniz e, bölümlere göre yapabilirsiniz. Örneğin bir uçağın kanat bölümü, gövde bölümü şeklinde ilerleyebilirsiniz. Aynı şekilde e, bir otomotivi düşünürseniz kapı, ana gövde, aks şeklinde bunu ilerletebilirsiniz. E, dolayısıyla bölüm bazlı ilerleme şansınız var. E, mekanizma bazlı ilerleyebilirsiniz. Alt segmentlere ayırarak bunu gruplandırma sağlayabilirsiniz. Bunun dışında yine klasörleme sağlayabilirsiniz. Klasörleme sağlamak için aslında yapmamız gereken işlem çok basit. E, bu şekilde sağ tık yaptığınızda ilgili alt montajı yeni klasöre ekliyorsunuz. Klasörümüzün ismi ilk grup olsun. Bu işlem hem e, unsur ağacını daha etkin ve daha hızlı kullanmanızı sağlar, hem arama kısmını daha etkin, parçalar bazlı ilerletmenizi sağlar. Dolayısıyla hem çalışma veriminizi yükseltmiş hem de unsur ağacındaki kalabalığı gidermiş, sadeleştirmiş olacaksınız. E, bu şekilde içine aktararak gördüğünüz gibi klasörlüyorum aslında. E, tabii ki bu klasörlemeyi dediğim gibi yine ürün gruplandırması bazında veya çalışma sistemi mantığı bazında ilerletebilirsiniz. Bileşen türlerine gelecek olursak e, içsel bileşen şeklinde bileşen duymuşsunuzdur.
E peki bu nedir ve büyük montajla ne ilgisi var? E, içsel parça montaja, montaj ortamında eklediğimiz parçalar olarak düşünebilirsiniz. Ayrı bir dış dosyaya kaydedilmez ve montajın içerisinde bir parça olarak devam eder. E, bu durumun handikapları nelerdir? Montaj yükleme esnasında artı bir dosya olarak açmadığı için yükü artıracaktır. Çünkü ne kadar fazla bileşen o kadar fazla açılma süresinde yavaşlık biliyorsunuz. E, dolayısıyla bunu bu şekilde ilerlettiğiniz zaman dosyalar montajın içerisinde kayıtlı ve dışarıda da hiçbir şekilde kayıtlı olmadığı için montaj dosyaları bozulduğunda bunu kurtarma şansınız da olmayacaktır. E, dolayısıyla dış dosyalara kaydetmeniz bu durumda elzem. Ne şekilde oluyor hemen bir görelim. Yeni parça diyelim. Sonrasında bir düzlem seçmemiz gerekiyor. Üst düzlemi seçtim. Hemen zaten belli unsurlar açıldı gördüğünüz gibi. Şu şekilde unsurlara geliyorum. Ekstrüzyonla katıladım. Şu anda parçamı oluşturdum gördüğünüz üzere. E, zaten unsur ağacıma da düştü. Parça dört ifadesinin yanında gördüğünüz bu simge bu parçanın içsel olduğunu ifade ediyor. Bu da şu demek, ben parçanın içine gidip çalışabilirim bu şekilde. Sonrasında da düzenleyip kaydedebilirim. Gördüğünüz gibi parçam burada. Hayır diyelim. Fakat şu şekilde dosya kısmına gelip sonrasında da buna referansları bul dediğimde ilgili parçanın bir yolu olmadığını göreceksiniz. Montaj için içsel olarak kaydet gibi bir seçeneği bulunuyor. Dediğim gibi bunu montaj içine kaydettiğiniz takdirde ne gibi sıkıntılar yaşarsınız? Montaj şişer. E, dolayısıyla dış dosyalara kaydetmek bu noktada önerimizdir. Bunun dışında bir diğer önerdiğimiz bileşen türü ise konfigürasyonlu çalışma aslında. Konfigürasyon dediğimiz şey nedir? E, bir parçanın belli alanlarda sabit kaldığı fakat belli alanlarda da değiştiği, bu yalnızca parça değil, montaj, alt montajlarda olabilir. E, durumlarda yeniden aynı alt montajı çekmek veya aynı parçayı çekmek yerine tek parçada bu konfigürasyonun gösterimini sağlıyoruz aslında. Hemen bir parçamızın içine gidelim. Hemen üçüncü sekmeme geliyorum. Gördüğünüz gibi burada bir konfigürasyon kullanımı sağlanmış. Simplified konfigürasyonuna geçiyorum ve farklı görünümler olduğunu görüyorum. Aslında tek parça fakat farklı kullanımları mevcut. Hatta burada bir de etiket kullanımı sağlanmış. Dolayısıyla tek parça kullandım, montajımı şişirmedim ve farklı görünümleri de mevcut burada. Kaydetme diyorum. Geliyorum, ilgili parçama tıklıyorum. Burada konfigürasyonlar arasında nasıl değişiklik yapacağız diye soruyorsanız hemen Simplified dedim, onayladım. Gördüğünüz gibi parçamı aslında değiştirmiş oldum burada. Tekrar eklememe de gerek kalmadı. Montajımı bu şekilde dışarı verdiğimde de parçanın bu halini kullanmış olacağım. Dolayısıyla konfigürasyonlarla çalışırsanız aynı parçaları tekrar veya aynı montajları tekrar eklemeden aynı şekilde montajda kullanmış olur ve bu şekilde de aslında büyük montajlarda çalışma verimini elde etmiş oluruz. Önerdiğimiz bir diğer kullanım ise Spitback kullanımıdır. Spitback dediğimiz şey aslında alt montajın e, sadeleştirildiği ve görselleştirildiği kısımdır.
E, belli sadeleştirmelerle yine bir konfigürasyon kullanarak montajı rahatlatmış oluyoruz aslında. E, hemen alt montajımıza gidelim örneğin. Açıyorum. Konfigürasyonlar kısmına geliyorum. Yine burada bakın aslında birçok konfigürasyonda bulunuyor. Sağ tıklıyorum. Konfigürasyon ekle diyorum. Buna bir diyelim. Tamam dedim. İlgili konfigürasyonuma geliyorum. Diyorum ki Speedback ekle. Hemen bu Speedback alanını da gösterelim. İstersek manuel seçebiliyoruz bu alandan. İstersek bu şekilde bu eklentiyi seçerek e, daha otomatikleştirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Ben burada ilerlettikçe seçiyor veya bırakıyor. E, bu seferlik manuel seçelim. E, ilgili parçaları seçelim. Seçiyorum. Bu parçam olsun ve şu kısımlar olsun. Yüz seçtim gövde yerine. Sonrasında buna tamam diyorum. Şimdi ben mouse hareket ettirdiğimde gördüğünüz üzere sadece seçtiğim kısımları bırakıyor. Aslında görselleri sadeleştiriyor ve parçaların tamamını etkin bırakmıyor. E, dolayısıyla sadece görüntü olarak bıraktığı için de e, diğer unsurlara inemiyorum. Gizlediğim unsurlara tıklayamıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle unsur ağacına da geldiğinizde zaten hiçbir şey göremiyorsunuz. E, fakat bu şekilde kaydetmek bellekteki yükü epey azaltıyor ve görsel kullanımı olduğu için de aslında ekstra bir yük sağlamıyor. Performansta da sıkıntı yaratmıyor. Dolayısıyla Speedback kullanımı ile birlikte hem açılma hızını arttırmış oluyoruz hem de bellekteki yük kullanımını aslında azaltmış oluyoruz ve bu şekilde büyük montajlarda verim elde etmiş oluyoruz. E, bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.